Spora başlamak istiyorum ama nereden başlayacağımı bilmiyorum. Ekipmanım yok, vaktim yok. Bu cümleler size de tanıdık geliyor mu? O zaman doğru yerdesiniz. Tüm bahaneleri bir kenara bırakıyoruz. Sadece vücudunuzu kullanarak yapabileceğiniz güvenli ve etkili bir başlangıç programı ile o ilk adımı bugün burada birlikte atıyoruz. Hazır mısınız? Başlamadan önce ihtiyacınız olan 3 şey var. Sizi sıkmayan rahat kıyafetler, ayağınızın kaymayacağı bir zemin, bir mat harika olur ve bir şişe su. Bu kadar basit. Kendinize hareket edebileceğiniz küçük bir alan yaratın. Asla es geçmeyin. Kaslarınızı ve eklemlerinizi hazırlamak sakatlıkları önler. Olduğunuz yerde 30 saniye hafif tempoda yürüyün. Ardından kollarınızı öne ve geriye doğru çevirin, bacaklarınızı hafifçe sallayın. Vücudunuzun yavaşça ısındığını hissedin. Şimdi ilk hareketimize geçelim. Temel güç squat, bacak ve kalça kasları için en temel hareket. Ayaklarınızı omuz genişliğinde açın. Görünmez bir sandalyeye oturur gibi sırtınızı dik tutarak yavaşça çömelin ve kalkın. Dizlerinizin parmak uçlarınızı geçmemesine dikkat edin. Harika gidiyorsunuz. Sıradaki hareketimiz üst vücut için. Dizler yerde şınav. Şınav gözünüzü korkutmasın. Dizlerinizi yere koyarak başlayın. Elleriniz omuzlarınızın hemen altında olsun. Vücudunuzu başınızdan dizlerinize kadar düz bir çizgide tutarak göğsünüzü yere yaklaştırın ve itin. Bu göğüs ve kol kaslarınız için harika bir başlangıçtır. Merkez bölgeyi güçlendirme zamanı plank, karın ve sırt kaslarınız için en güvenli hareketlerden biri. Dirsekleriniz ve ayak parmaklarınız üzerinde vücudunuz dümdüz bir sopa gibi durun. Kalçanızı düşürmeyin veya çok yukarı kaldırmayın. Karın kaslarınızı sıktığınızı hissedin. Dayan. Biraz da nabzı yükseltelim. Jumping jack. Ayaklarınız bitişik, kollarınız yanda başlayın. Zıplayarak bacaklarınızı açarken aynı anda kollarınızı yukarıda birleştirin. Zıplamak zorsa zıplamadan yana doğru birer adım atarak da yapabilirsiniz. Önemli olan hareket halinde kalmak. Tebrikler, en zor kısmı bitti. Şimdi kasları rahatlatma zamanı. Bacak kaslarınız için öne doğru eğilin, kol kaslarınız için kolunuzu göğsünüze doğru çekin. Her esneme hareketinde 20-30 saniye kalın ve derin nefes alıp verin. Bunu hak ettiniz. Peki bu hareketleri nasıl uygulayacaksınız? İşte programınız: squat, şınav, plank ve jumping jack hareketlerinin her birini 30 saniye yapın. Aralarda 30 saniye dinlenin. Bu bir tur ediyor. Başlangıç için bu turu iki kez tekrarlamanız yeterli. Isınma ve soğuma ile birlikte toplamda sadece 15 dakikanızı alacak. Unutmayın, en zor adım ilk adımdır ve siz onu az önce attınız. Bu yolculuğa hoş geldiniz. Bu videoyu beğendiyseniz ve devamını görmek isterseniz kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.